Yeah. Sait Faik Abasıyanık'ın gururu, 7 sınıfıyız biz. 38 başladık, yolda 1'ini sonra 3'ünü uğurladık. Ama yine de dimdik ayaktayız, 37 olarak devam ediyoruz. Başarılıyız, sporlarda ve etkinliklerde öne çıkıyoruz. Öğretmenlerimiz başarılı olduğumuzu söyler, bizi sever. Tüm hocalarımız çaba sarf eder, iyi alışkanlıklar kazandırmak için fikirlerimize değer verir, bizi dikkate alır. Ama laubailik yaparsak hepsi sert çıkışır, hatamızı gösterir. Her birimiz bir yıldız, parlıyoruz hep birlikte. Sınıfımızın enerjisi başarılarımızla doldu taştı. Spor ve sanatta her alanda varız, her zaman hazırız. Sait Faik Abasıyanık'ın en iyisi, 7 sınıfıyız biz. Saatler geçse de biz hep birlikte. Derslerde sıkı çalışır, başarıyı seyrederiz. Öğretmenlerimiz rehberimiz, yolumuzu aydınlatır. Sait Faik Abasıyanık'ın yıldızları, 7 sınıfıyız biz. Geleceğe umutla bakarız, hayaller kurarız hep birlikte. Arkadaşlık bağımız güçlü, birbirimize destek oluruz. Her günümüz bir macera, her anımız bir anı. Sınıfımızın hikayesi hep yüreklerde yaşayacak. Öğretmenlerimiz bizi seviyor, başarımız için çabalıyor. Her birimizin fikri önemli, her birimize değer veriyor. Laubailik yapmamız. Yeah. Her birimiz bir yıldız, parlıyoruz hep birlikte. Sınıfımızın enerjisi başarılarımızla doldu taştı. Spor ve sanatta her alanda varız, her zaman hazırız. Sait Faik Abasıyanık'ın en iyisi, 7 sınıfıyız biz. Her birimiz bir yıldız, parlıyoruz hep birlikte. Sınıfımızın enerjisi başarılarımızla doldu taştı. Spor ve sanatta her alanda varız, her zaman hazırız. Sait Faik Abasıyanık'ın en iyisi, 7 sınıfıyız biz. Her birimiz bir yıldız, parlıyoruz hep birlikte. Sait Faik Abasıyanık'ın en iyisi, 7 sınıfıyız biz. Saatler geçse de biz hep birlikte. Derslerde sıkı çalışır, başarıyı seyrederiz. Öğretmenlerimiz rehberimiz, yolumuzu aydınlatır. Sait Faik Abasıyanık'ın yıldızları, 7 sınıfıyız biz.